Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Yine her zamanki gibi bir iş yolu, ofis yolu. Ulan adamı son anda gördüm, yoksa dururdum valla. Neyse. Ee, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Çünkü videonun ortasında veya sonlarına doğru söyleyince çok anlaşılmıyor ve de çok sonlarına doğru, ortalarında falan böyle fazla izlenmediği için insanlar hep baştaki ilgisini çekiyor insanların. Şimdi bu aralar bir YouTube'da falan dolanıyorum. Videolara bakıyorum. Motosiklet camiası ne yapıyor falan. Ne videolar izleniyormuş, ne izlenmiyormuş. Biraz stratejik araştırmalar. Ya abi, adam polisten kaçıyor. Bütün camia orada. Oo şöyle kaçtı böyle. Oğlum siz salak mısınız lan? Sizin kafanız bu kadar mı çalışıyor lan? Ulan o lavuk hadi polisten kaçıyor. Çünkü lavuk. Çünkü lavuk yani. Hani plaka takmaz. Aynaları katlar. Doberman tarzı. <clears throat> Trafik kuralına uymaz. Makas atmayı marifet sanar. Hızlanmayı marifet sanar. Motora yatırmayı bir şey sanar. Böyle artist artist hareketler yaparlar. Sen polisten kaçarken o polis seni kovalayacağım diye birader. Ölse ne olacak? Ya da sen gidip birine çarpsan, yaralansa, sakat kalsa, ölse ne olacak birader? Yani bu neyin kafası bunlar oğlum? Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Yani nasıl bir hayat tarzı lan bu? Hani ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz ya? Oğlum kanundan kaçıyorsunuz siz. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz yani? Siz bunun farkındasınız değil mi arkadaşlar? <clears throat> Kanundan kaçanları siz de oturup izliyorsunuz ve şakşaklıyorsunuz. Siz böyle denyoları şakşakladıkça bu denyoların türevi de işlemeye devam edecek. Biz ne yapmaya çalışıyoruz? Aman insanlara bilgi verelim. Aman insanlar düzgün sürsün. Aman insanlar bilmediklerini öğrensin. Ama biz böyle yaptıkça abi görüyorum ki yani bu camia gidip de teker yapıp makas atmayı, polisten kaçmayı marifet sananları baş tacı yapıyor. Çözemedim. Vallahi çözemedim ya. Billahi çözemiyorum da yani. Hani gerçekten çözemiyorum arkadaşlar. İzlemeyin yani bu tarz videolar izlemeyin. İzlemeyin ya. Siz siz size bilgi verene bakacaksınız abi. Yani <clears throat> YouTube çok farklı bir mecra. Bunu böyle herkes şey gibi algılıyor. İsteyen istediğini atar. Herkes istediğini yapar gibi ama öyle bir dünya yok arkadaşlar. Yani siz sonuçta orada bir kitleye hitap ediyorsunuz. O kitle size hayranlık duyuyor. Yeri geliyor sizden bilgi alıyor. Yeri geliyor size ulaşmaya çalışıyor. Siz böyle salak salak şeyler yaptıkça bu kitleyi kendinize bağladığınızı düşünüyorsunuz. Ama bakın bu durum böyle değil.
Bu durum böyle değil. Çok yanlış düşünüyorsunuz. Sırf kitle elde tutacağım diye. Bu yapılmaz ya. Yapmayın abi. Yani ayıp, ayıp ya. Yanlış örnek oluyorsunuz. Bakın ehliyet on altı yaşında A birdi galiba değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. A bir ehliyet alınıyor. Bakın. A bir motosiklet ehliyeti alınıyor. Tamam mı? Siz on altı yaşındaki çocuklara, o ne ya, yerdekini gördünüz mü? Kocaman vida. on altı yaşındaki çocuklara kötü örnek oluyorsunuz. Bu çocuk senden aldığı, izlediğini uygulamaya çalışacak kesin, daha ergen çünkü bu çocuk ya. Ergen ergen. Ergen bir çocuk. E tabi şimdi yeni motosiklete binecek, böyle şey yapıyor. Hani böyle hevesleniyor falan. Yapmak istiyor, yapmaya çalışıyor. Ne oluyor abi? Geride ailesi kalıyor. Anladın mı? Hani çocuk sakat kalıyor, ölüyor. Niye? Sırf sen dal yaraklık yapıp iki üç tane izlenme alacaksın diye YouTube'dan. Birader açık konuşuyorum, izlenmeyin. İzlenmeyin ya. Yok olun gidin abi. Gerekirse kendiniz ölün ya. Vallahi gram üzülmem. Abi açık konuşuyorum. Kurala uymayıp, teker yapıp, hız yapıp, onu bunu yapanlara gram acımıyorum. Acımıyorum abi. Benim acıma eğitimi kaybettim ben. Kusura bakmasınlar. Artık öyle yani. Kusura bakmayacaklar. Ayıp ya. Ayıp arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir kanun çıkıyor. Çıkacakmış. Daha çıktı mı da bilmiyorum. Takip etmiyorum artık. Ülke gündeminden de sıkıldım. Ülke gündemi de beni dalladı. Ee, neymiş efendim? Ee, yüz yirmi beş C C altını artık B ehliyet kullanabilecek. Bu neyin kafası ya? Yani bu neyin kafası? Hadi elli C C'ye veriyordunuz. <clears throat> Eyvallah. elli C C'ye veriyordunuz. Hadi tatil yerlerinde insanlar elli C C kullanıyordu. Adam yüz yirmi beş C C alıp otoban otoyola çıkacak. Bu adamın ne motosiklet tecrübesi vardı, sırf B ehliyeti var diye bu adama motosiklet sürdüreceksiniz. Yetkililer bana bunun bir açıklamasını yapsın. Ben çok merak ediyorum. Ben vatandaş olarak soruyorum ya. Bu adamın ne tecrübesi vardı? Bu adamın neyi vardı sen bu adama kalkıp da B ehliyetiyle kardeşim sen ee, işte yüz yirmi beş C C'ye kadar sürebilirsin. Bu, bu neyin kafası ya? Ben açık söylüyorum arkadaşlar. Bu çok yanlış bir uygulama. Bu doğru bir uygulama değil. Hem de hiç doğru bir uygulama değil. Bu ne demek ya bu? Böyle bir şey mi olabilir mi ya? Bu da çok saçma. Bu da çok saçma yani.
Sen eğer ki şunu şey için düşünüyorsan, trafik azalsın. Hani İstanbul'da trafik yoğun, insanlar motosiklete yönelsin. Tamam, güzel bir şey. Tabii ki trafik azalır, insanlar motosiklete yönelir. Daha az, daha az trafik olur. Eyvallah, buna ben amennayım. Ama bunun yolu böyle değil. <clears throat> Sokacaksın abi ehliyet sınavını onu. Tamam mı? Zaten direksiyon sınavına giriyor. Adam en azından kendini kassın, bir şeyler öğrensin. Yani anlatabiliyor muyum? Öğrensin yani. Derdimiz bu bizim zaten. Hani yapamayan da geçemesin abi direksiyon sınavından. Bu, bu kadar basit bir şey. Bu kadar basit bir şey yani. Yapamayan da geçemeyecek abi. Geçmesin de. Şimdi diyeceksiniz ki ehliyet ücretleri çok pahalı. Vallahi arkadaşlar, pahalıysa <laughs> o zaman devlet bunu düşürecek. Hani gerçekten trafiği azaltma gibi bir düşüncesi varsa devlet bunu düşürecek. Anlatabiliyor muyum? Ya bir araba ehliyeti olmuş on beş lira ya. on beş bin lira ortalama. Yazık günah değil mi ya bu insanlara? Gençler nasıl ehliyet alacak? Şu anda motosiklet ehliyeti fiyatlarını bilmiyorum. Sadece on beş bin lirayı duydum. Sadece onu biliyorum. Gerisini bilmiyorum yani. O yüzden o konu hakkında çok bir şey demek istemiyorum ama yazık ya. Abi her şey pahalanıyor gün geçtikçe ya. Şu motora bir bakım yapıyorsun. iki buçuktan aşağı çıkamıyorsun ya. Bir balata seti alayım diyorsun. üç bin lira yaklaşıyor. Yani bu nedir ya? Ben ne kadar maaş alıyorum da ben ne kadar ödeyeceğim ya. Neyse yani gördüğünüz gibi konu YouTube camiasından geldi. Ekonomiye kadar dayandı. Bu kitleden uzak kalın arkadaşlar. Siz bu kitleden uzak kaldıkça, gerçekten bilgi veren insanlara yöneldikçe bu kitlede yok olup gitmeye mahkum. İster istemez yok olacaklar. Ha, bir ara Emniyet Müdürlüğü'nün güzel bir şeyi vardı böyle, internetten videoyla şey yapabiliyordunuz, şikayet edebiliyordunuz. Artık onu da yapamıyorsunuz. Ya bu uygulamayı niye kaldılar onu da bilmiyorum. Yani ben YouTube'da o kadar çok gezindim ki, o kadar çok video gördüm ki anlatamam ya. Anlatamam size yani. Gerçekten anlatamam size. Yani daha tecrübe yok doğru düzgün, bir şey yok. Yaş genç. Adam çıkmış tek teker yapıyor, virajı atıyor, polisten kalkıyor, makas atıyor, ona buna şahlanıyor, dikleniyor. Çok salakça gerçekten yani ben izlerken yani ya bunu ne diye izledim yani. Bunlar neyin kafasını yaşıyor diye izledim yani. Hani Vallahi motosiklet camiasının Allah sonunu hayır etsin arkadaşlar da bu gidişle ben çok hayır olacağını düşünüyorum. Çok güzel örnekler veren insanlar var. Ama ben size söyleyeyim, yüzde yüz dilimden baz alalım. Bu yüzde yüz dilimde yüzde yirmisi bilgi veren insanlar, geri kalan yüzde sekseni de Apache, ne yaptığı belli olmayan abuk subuk modeller. Başka bir şey değiller arkadaşlar. Gerçekten başka bir şey değiller. Şimdi bak ne yapıyorsun Allah aşkına? Ah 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 ah. Diyorum işte bu camia akıllanmıyor ne yazık ki, akıllanmaz da. Valla benim hedefim, ben yaptığım yol kadar, gittiğim yer kadar, tanıştığım insanlar kadar, işini iyi bilen insanlar kadar, gerçekten emin olduğum insanlar kadar video yapıp bilgiyi almak isteyen alsın, almak istemeyen, almak istemeyen de defolsun gitsin arkadaşlar. Benim tek amacım, gayem bu. Ben bilgi veriyorum. Ben bilgi satmıyorum bakın. Ben bilgi veriyorum. Gelirsin, almak istersen alırsın. Bu kadar basit. O yüzden kimse için kendimi kasmayacağım. Gittiğim dediğim gibi yer kadar. Şu an ben hep nereye gidiyorum bu aralar? Ofise gidiyorum, eve geliyorum. Ya Beşiktaş'taki eve geliyorum, ya Mecidiyeköy'deki eve geliyorum. Bu da biraz değişken. Yani hep öyleyim. E burada da e, görüyoruz e, trafik sürekli akan bir şey. Tehlikenin nereden geleceğinin belli olmadığı bir yer. Ve burada da video yapalım diyorum. Yani bunu yapıyorum. Bilgi vererek, bakın size o kadar çok bilgi vermeye çalışıyorum ki sürekli yani. Hani o kadar çok bilgi vermeye çalışıyorum ki size her videoda. Derdim bu, sadece bilgi arkadaşlar. Bilgi. Başka bir şey yok. Ha şimdi bir bayramda yine ada yapacağız. Abi onun güzel şeylerini çekeceğim. O başka bir şey yok yani. Başka bir bilgi şeyi yok bende yani. Hani verme isteği yok yani. Bu makas nasıl yapılır, teker nasıl yapılır değil. Benim olayım bu değil. Böyle bir olay arıyorsanız baba işte Apache kanalları var, oraya gidersiniz ama sizin de ömrünüz kısa olur onlar gibi, ben size söyleyeyim yani. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Canınızı ve sevdiklerinizi düşünmüyorsanız istediğiniz kadar makas ve teker yapabilirsiniz. <coughs> Vallahi bu yoldan nefret ediyorum ya. Bu yol, bu yol çok kötü ya. Tam süspansiyon patlatmalık yol yani. Baksana şuraya. Küt diye giriyor ön takım.
Evet. Motosiklet de galiba Peugeot'ydu ya. Değil mi? Güzel bir scooter olmuş ya. Beğendim. Görünüşü güzel. Bir arkadaşım alacaktı aslında. Almışsa bir inceleyelim bakalım onu ya. Arkadaşlar diyorsunuz ki şimdi diyeceksiniz büyük ihtimal sinyal veriyorsun. Vermiyorsun daha doğrusu falan. Veriyorum arkadaşlar ama sağ ön sinyalim dün akşam patladı. <laughs> Nasıl patladı onu da bilmiyorum. Ee, o yüzden sinyal verdim mi göstergede yanmıyor ama arkanın sinyali çalışıyor arkadaşlar. Yani sağ sinyal verince arkanın sinyali çalışıyor. O yüzden gene de ben veriyorum. Zaten derdim olabildiğince arkadaki beni görsün. Ben zaten önü görüyorum yani. Önün hareketine göre hareket edebilirim. Oh sıcak. Evet gene iş trafiklere doğru. Gel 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 gel. Tabii az önce küfürü bipleyeceğim. O artık refleks oluyor arkadaşlar. Trafikte deforme oluyorsunuz ya. Yemin ediyorum var ya. Trafikte şey oluyorsunuz artık. İster istemez yani böyle refleksler yapıyorsunuz. Oğlum sen ne yapıyorsun benim arkamda? Geç ya. Geç. Geç. Ne bakıyorsun? Allah Allah.
Kazası belası baba.
Eyvallah. Rahatsız etti beni skuterci ya. Bir soluma giriyor, bir sağıma giriyor. Ulan denge alacağım alamıyorum. Hani denge alıp sola döneceğim dönemiyorum falan. Niye giriyorsun benim o kadar dibime be kardeşim ya? Yani kamerayı görünce de hemen R yaptı. Yani böyle baktı artistlik yapacaktı. Kamerayı göre hiç yani. Ne yapıyorsun abi? Ne gerek var ki trafikte böyle şeylere ya? Zaten gerginiz anasını satayım. Ülkece zaten gerginiz hepimiz. Bütün bireyler olarak. Ha, blurlayacağım plakayı. O da ayrı konu. Koş abla koş. Yarış başladı. <laughs> Bir tık tatlı yatış. Yatışı da hiç sevmiyorum. Yani benim şu. Tabii benim de hatam var da. Dayı bir aynana bak be. Senin Şimdi benim de hatam var. Ben orada minibüs çünkü üstüme çıkacak. Hani dedim hızlı gireyim falan. Ve gördüğünüz gibi Denyo bir sinyal çakıp hızlı şekilde soldan yapıştırdı gitti. Gördüğünüz gibi ne diyorum size hep? Hız tehlike doğurur. İstediğiniz kadar temkinli sürün. Hız tehlike doğurur. Yani hızlı temkinli sürseniz de yok olmaz. Olmaz yani. Hız oldu mu dikkat ve temkin tamamen yok olur arkadaşlar. Yani artık şey gerisi Allah'a emanet olur. Haberiniz olsun. Az önceki güzel bir örnek oldu. E siz de bunu kullanırsınız artık. Tabi burada plakaları blurlayacağım falan. Motorcuyu, arabayı falan. Gerçi arabayı blurlamayabilirim ya. Arabayı blurlamam. E motorcuyu blurlayacağım. Arkadaşlar çocuk yerlerden geçerken çok dikkat edin. Ne olacağı hiç belli olmaz. Ama şurada bir teker yapabilirim değil mi? Hani ama yapmam. Siz yapanı görmek istiyorsanız Apache kanalları mevcut arkadaşlar. Ha yok tek teker yaptım. Amuda kalktım. Polisten kaçtım. Yok F sekiz yüz G S'li polis beni yakalayamadı. bin iki yüzlü beni yakalayamadı. Yok Crossrunner'lı polisin eline verdim. Ama dikkat ediyorum. Bakın biraz analiz yaptım. Şimdi aynı zamanda işim dijital pazarlama olduğu için analizde iyiyimdir. Ee, bu tayfanın çoğunluğu İzmir'de. Bakın çok dikkatimi çekti. Tayfanın çoğunluğu İzmir'de. İzmir, Antalya. Yani bu tabi İstanbul'da da var da. Ama böyle tayfaların alayı İzmir, Antalya. Ve bunlar hep böyle şey geziyorlar. Sürü haline geziyorlar arkadaşlar. Şey gibi. Çoban yapılması gereken koyunlar gibi. Yazık günah ya. Camianın geldiği noktaya bak ya. <clears throat> Ay ay. Bugün güzel örnekler oldu. Sevdim. Keşke ablam kenarda dursan ya. Şimdi bir tane Denyo çıkıp vurabilir sana. Vurur yani. Hayat bu. Birader burada mı durulur be, gözünü seveyim ya.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yolun sonuna geldik. Acısıyla tatlısıyla gelebildik. Heh. Şükürler olsun. E şimdi çıkalım bakalım, çalışalım. Ne yapalım? Çalışmayan ekmek yok bu hayatta. Güzel örneklerle karşılaştık. Az önce de gördüğünüz gibi hız hiçbir şekilde öngörü getirmiyor. Risk, risk, risk. Tam aksine daha fazla risk alıyorsunuz. Ona göre bu hayatı yaşayın. Sizi öpüyorum.